Evet, değerli basın mensupları, bugün transferin son gününde Paul Papp'la anlaşma sağladık. 1,5 yıllık bir anlaşma olacak. Paul önemli tecrübelere sahip bir oyuncu. Hem Romanya Ligi'nde, İtalya Ligi'nde ve İsviçre Ligi'nde. Kendisi sağ bek ve stoper mevkilerinde oynayabiliyor. Takımımıza güç katacağı inancındayız. Şimdiden Karabükspor'a hayırlı olsun.
First of all, <laughs> like I said, I want to say salam alaikum.
Öncelikle selamünaleyküm demek istiyorum.
I'm very happy to be here.
Burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
I want to help the team to make a good season.
Takıma yardım etmek istiyorum iyi bir sezon için.
Also, I think I come in the like a small family here.
Küçük bir aileye geldiğimi düşünüyorum.
Okay, I know many players like Lazarevic and the other Romanian guys.
Aynı zamanda burada birçok oyuncu tanıyorum.
They was
Lazarevic ve diğer Roman oyuncuları tanıdığım gibi.
they was my colleagues, so all they are for me like all friends.
Daha önceden zaten iş arkadaşlarımdı kendileri, takım arkadaşlarımdı. Daha önce beraber oynamıştık.
Okay, so I come to improve my abilities. It's one step forward for my career.
Yeteneklerimi burada geliştirmeye geldim. Kariyerimi burada bir basamak daha öteye atacağım.
Coming here, I think about the national team of Romania.
Buraya gelmemdeki bir sebep de Romanya milli takımıydı.
So I want to prepare good, to go to make good trainings, 100%. And if coach wants me in the field, I was be prepared 100% to give all my best.
Burada her zaman iyi çalışıp, kendimi iyi hazırlayıp, hocam bana ne zaman ihtiyaç duyarsa orada hazır bir şekilde hocamın görev vermesini bekleyeceğim ve oynayacağım.
This is all my things about.
Bütün düşüncelerim bu yönde.
Okay.
Evet, imzayı da alalım.